Rüya yorumlamada Allah'a yakınlaşma yöntemleri. İslam'da rüyalar, sadece gece boyunca zihnin ve bilincin oyunları değil, aynı zamanda Allah'ın mesajları ve birer uyarı olarak da kabul edilebilir. Bu yüzden rüya yorumlama süreci, kişinin hem manevi olarak olgunlaşmasına hem de Allah'a olan yakınlığını güçlendirmesine yardımcı olabilir. Rüyalar, Allah'ın rahmeti ve inayetiyle bireyi doğru yola yönlendirebilir, içsel huzur ve güven sağlayabilir. İslam'da rüya yorumlamanın, Allah'a yakınlaşma sürecinde önemli bir rolü vardır. Bu yazıda, rüya yorumlama aracılığıyla Allah'a nasıl daha yakınlaşılabileceği üzerine bazı yöntemler ele alınacaktır. Birinci rüya yorumlamada Allah'a güvenmek ve teslim olmak. İslam'da, Allah'a güvenmek ve O'na teslim olmak, hem gündelik hayatımızda hem de rüya yorumlamada oldukça önemlidir. Rüyalar, bazen zorlayıcı ve kafa karıştırıcı olabilir. Ancak her zaman Allah'ın iradesine teslim olmak, kişinin manevi gelişimi için gereklidir. Teslimiyet. Rüyalar ne kadar karmaşık veya garip olsa da, kişinin ilk yapması gereken şey, her şeyin Allah'ın iradesiyle olduğunu kabul etmektir. İslam'a göre, rüyaların bir kısmı Allah'tan, bir kısmı ise nefsanidir ve diğer kısmı ise şeytani olabilir. Rüya yorumlamada, kişi önce Allah'a güvenmeli, her şeyin en iyi şekilde olacağına inanmalıdır. Bu teslimiyet, Allah'a daha yakın olmanın temel yollarından biridir. Dua etmek ve yönelim. Rüyaların anlamını ararken, dua etmek çok önemlidir. Allah'a dua etmek, kişinin rüya üzerinde doğru bir anlayış geliştirmesine yardımcı olabilir. Ya Rab, bu rüyanın hayırlısını bana göster ve doğru yolu açık et şeklinde bir dua, kişinin Allah'a olan yakınlığını artırabilir. İkinci rüyalar üzerine şükür ve zikir yapmak. Rüyaların birer mesaj olarak kabul edilmesi, Allah'a şükür etme noktasında da önemli bir etkendir. Allah'ın, rüyalar aracılığıyla kullarına yol göstermesi, rahmetinin bir işareti olarak algılanabilir. Bu nedenle, rüyalar üzerinde düşünmek ve şükretmek, Allah'a olan bağlılığı artırabilir. Şükür etmek, Allah, rüyalarla kimi zaman huzur, rahmet, müjde veya uyarı gönderebilir. Her rüya, Allah'ın bir lütfu olarak görülmeli ve şükredilmelidir. Allah'a yakınlaşmanın en güzel yollarından biri, her durumda O'na şükretmek ve O'nun kudretini anlamaktır. Zikir. Rüyalar üzerine şükür ettikten sonra, zikir yapmak da oldukça etkili bir yöntemdir. Allah'ı anmak, kalbi ferahlatır ve ruhu dinlendirir.
İslam'da sıkça tavsiye edilen "Ela ilahe illallah" gibi kelimeler, insanın kalbini Allah'a yakınlaştırır. Zikir, kişinin manevi derinliğini artırır ve rüya yorumlamayı daha sağlıklı hale getirebilir. Üçüncü, rüyaların doğru anlaşılabilmesi için İslamo kaynaklardan yararlanmak. Rüya yorumlarında, Allah'a yakınlaşmak için doğru bilgi ve rehberlik almak önemlidir. İslam, rüya tabirleri ve anlamları hakkında geniş bir literatüre sahiptir. Bu literatüre başvurmak, kişinin rüyalarından alacağı mesajları daha iyi anlamasına yardımcı olabilir. Hadisler ve İslami kaynaklar. Peygamber Efendimiz, Siyavı, in rüyalarla ilgili söylediği hadisler, doğru rüya yorumlaması için önemli bir kaynaktır. Rüyalar hakkında öğretilen tavsiyeler, kişinin rüya anlamını doğru şekilde kavramasını sağlar. İslam alimlerinin rüya tabirleri konusunda yazdıkları eserler, insanların doğru ve sağlıklı bir şekilde rüyalarını yorumlamalarına yardımcı olur. İlmihal kitapları ve tefsirler. İlmihal kitapları ve tefsirlerde rüyaların anlamına dair bilgiler yer almaktadır. Bu kaynaklardan faydalanmak, rüya yorumlamada Allah'ın mesajlarına daha yakın bir şekilde yaklaşmanıza olanak tanır. Ayrıca, rüya yorumlamayı sadece kişisel bir mesele olarak görmek yerine, dini ve manevi bir bağlamda ele almak, kişinin Allah'a yakınlaşmasını sağlar. Dördüncü, kötü rüyaların üzerine dua etmek ve sabırlı olmak. İslam'da kötü rüyalar, şeytanın bir oyunu ya da kişinin ruhsal durumunun bir yansıması olarak kabul edilebilir. Kötü bir rüya görmek, kişinin ruhsal ve manevi durumunu anlaması için bir uyarı olabilir. Böyle zamanlarda, sabırlı olmak ve dua etmek çok önemlidir. Rüya ile başa çıkarken dua, rüyaların kötü bir etki bırakması durumunda, Allah'a dua etmek, korunmak için önemli bir adımdır. Peygamber Efendimiz, Siyavı, kötü rüyalar üzerine yapılan duaların, kişiyi şeytanın etkilerinden koruyacağını işaret etmiştir. Euzu billahi minimum aşa şeytani racime duası, kötü rüyalara karşı etkili bir korunma sağlar. Sabırlı olmak. Rüya ile ilgili olumsuz bir duygu bırakıldığında, sabırlı olmak ve kalpten Allah'a güvenmek gerekir. İslam'a göre, Allah, kullarına en iyi şekilde yön verir. Kötü bir rüya görüldüğünde sabırla Allah'a yakınlaşmak, kişinin manevi olarak büyümesine ve Allah'a olan bağlılığını artırmasına yardımcı olur. Beşinci rüya günlüğü tutmak ve kendini değerlendirmek. Rüyaların doğru bir şekilde yorumlanabilmesi için, kişinin içsel dünyasını anlaması önemlidir.
Rüya günlüğü tutmak, kişinin rüyalarını dikkatlice gözden geçirmesine ve bunlardan manevi dersler çıkarmasına olanak tanır. Bu süreç, kişinin ruhsal gelişimini teşvik eder ve Allah'a yakınlaşmak için bir fırsat sunar. İçsel yansımalar ve tefekkür. Rüya günlüğü tutarak, kişinin hem içsel dünyasını anlaması hem de Allah'a olan yaklaşımını gözden geçirmesi sağlanabilir. Rüyalar, bazen kişinin zayıf yönlerini veya korkularını ortaya çıkarabilir. Bu yönleri görmek, Allah'a daha yakın olmanın ve ruhsal olarak olgunlaşmanın yolunu açar. Altıncı rüya yorumlarında sabırlı ve ileriye dönük bir yaklaşım. Rüyaların anlamını hemen bulmak yerine, sabırlı bir şekilde anlamaya çalışmak ve bu süreci Allah'a yakınlaşma aracı olarak görmek önemlidir. Rüya yorumlama süreci, bir nevi manevi bir yolculuktur. Rüya yorumlayarak Allah'a daha yakınlaşmak, ruhsal olgunlaşmayı sağlar ve kişinin sabırlı bir şekilde Allah'ın rehberliğini kabul etmesine yardımcı olur.